Evet sevgili takipçilerimiz, vlogumuza hoş geldiniz. Bugün Trakya'nın incisi Tekirdağ'dayız. Ben Haliç Oto Satış Danışmanı Merve.
Ben de Selin. Herkese merhaba.
Meltem ben. Herkese merhabalar.
Bugün kız kıza beş yüz E test aracımızla biraz seyahat etmeyi düşünüyoruz. Tekirdağ'ın güzel yemek mekanını seçtik sizler için. Haydi gidelim. Aracımızın içinden tekrar merhaba. Aracımıza yerleştik. Şimdi yola çıkalım. Evet, aracımızın içindeyiz. Ee, biraz da açıkçası hem ziyaret hem ticaret mantığında söyleyelim açıkçası. Elektrikli beş yüz E aracımız inanılmaz güzel bir yol tutuşuna sahip. Şu an Meltem kullanıyor. Arkadaşım da benimle muhtemelen aynı düşüncelerde. Gene de soralım sana.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Yol tutuşu ve e, sürüş konforu harika.
üç yüz yirmi kilometre aracımızın menzili var. Oldukça ufak, kompakt, e, şehir içinde kolay park sağlayan, kolay manevra sağlayan bir otomobil. İki kişilik aileler, tek kişi, üç kişilik ailelerden de kullananlar var tabii ki de bu aracı. Sadece daha kompakt bir araç olduğu için bagaj anlamında belki o tarz ailelere, e, yardımcı olmayabilir ama, e, bagaj anlamında da yeterli olmayan ailelerde ikinci araç olarak tercih edildiğine de açıkçası şahit olduk satış müşterilerimizde. İç tasarımı oldukça güzel. Şu bölgesi araç minimalist bir araç olduğu halde oldukça ferah bir ortam sağlıyor açıkçası. Zaten üstü açılabiliyor biliyorsunuz. Malum biz şu an, e, Kasım ayı sonunda olduğumuz için açamıyoruz ama oldukça gerçekten başarılı ve yakıt ekonomisi olan bir araç.
Evet. Gösterebiliriz şöyle.
Nefes aldık. Evet, vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekirdağ'ın en iyi köfte yapan yerlerinden birisi olan Özcanlar Köfte'ye geldik. Özcanlar Köfte Tekirdağ'da bu işin piri Soner Bey'e de tekrardan çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Biraz sohbet etmek istiyoruz. Özcanlar Köfte'nin tarihçesiyle ilgili veya sizinle ilgili, e, bu sektörde kaç yıldan beri varsınız?
Öncelikle Özcanlar Köfte ailesi olarak sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, bizi onurlandırdınız, bizim misafirimiz oldunuz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, sağ olun, teşekkürler. Öncelikle bin dokuz yüz elli yıllarından itibaren bu e, Tekirdağ köftesinin ünü ve şanı tüm Türkiye'ye yayıldı biliyorsunuz.
Evet.
Biz bin dokuz yüz elli üç yılında e, bu sektöre atıldık. E, Özcanlar ailesinden e, İsmail Özcan ve Arif Özcan e, tarafından, iki kardeş tarafından e, bu e, sektöre atılmış olduk ve bu zamana kadar e, bu, bu zamana kadar geldik yani bu zamana kadar e, bu sektörde e, öncü bir şirket olduk.
yetmiş yıl dile kolay maşallah.
Tabii, evet, kesinlikle, evet, kesinlikle yetmiş yıl. E, tabii bizim bu yetmiş yıl içerisinde yaptığımız e, çok e, şubelerimiz, e, e, belki yüzden fazla noktaya e, köfte satışlarımız oluyor, ürünlerimiz oluyor.
Kaç adet şubeniz var Soner Bey?
Bizim burada e, şu an e, Tekirdağ'da üç tane şubemiz var. E, Sahil Şubesi, Özcanlar Çarşı Şubesi, Beyazköy Şubesi Tekirdağ'da, Çorlu Şubesi'nde bir adet şubemiz var.
Evet.
Ümr evet, Ümraniye'de bir şubemiz var.
Çorlu'yu da biliyorum.
Bir de et reyonlarımız var e, bildiğiniz gibi. Bu et reyonlarımız da çarşı şube, e, çarşıda bulunuyor, iki adet. E, toplamda beş tane şubemiz var. İki tane de e, Bajdar adı altında, Özcanlar Köfte adı altında et reyonlarımız var.
Valla e, genelde sorduklarında nerelisiniz falan diye Tekirdağlıyız deyince direkt e, paket paket köfte istiyorlar. O bavulların arasına sıkışan o köfteler.
Evet, doğrudur. <laughs> Doğrudur.
Genelde Tekirdağ'dan bir ziyaretçi ağırlıyorsanız ya da bir akrabanız, eşiniz, dostunuz size köfte getiriyorsa çok yüksek ihtimalle Özcanlar Köfte'nin reyonundan alıp getiriyordur.
Doğrudur. Evet, doğrudur. Evet, sağ olun. Allah, doğrudur, doğrudur.
Gerçekten bu işte çok başarılısınız.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ee, biz de zaten sizleri tercih ediyoruz sürekli açıkçası. Ee, bizlere dış teslimatlar falan geliyor. Müşteriler ne yiyebiliriz deyince direkt zaten bizim köftemiz meşhur deyip sizlere yönlendiriyoruz. Şimdi hem ziyaret hem ticaret.
Evet.
Biraz oraya gelelim.
<laughs> Girelim, tamam.
Şimdi siz çok şubesi e, olan bir markasınız açıkçası artık.
Olan bir şubemiz.
E, sizin de bildiğimiz kadarıyla farklı şubelerde de olsa işte e, paket servisleriniz vesaire oluyor.
Kesinlikle.
Bizim markamızı kullanıyor musunuz? Ben bu sorunun cevabını biliyorum ama gene de Soner Bey'e yöneltmek istiyorum açıkçası.
<laughs> Evet. Kesinlikle, kesinlikle e, kullanıyoruz. Araçlarımızı kesinlikle kullanıyoruz ve çok da memnunuz bu konuda. E, paketlerimizde, paket servislerimizde de kullanıyoruz ve ayrıyeten de merkezdeki bütün e, birimlerde, merkezdeki arkadaşlarımız sizin araçlarınızı kullanıyorlar. Herhangi bir sıkıntımız da yok bu konuda.
Evet.
E, zaten işbirliği olarak e, çok memnunuz bu konuda.
Aynen öyle. İki en çok satan yan yana.
Çok memnunuz. Aynen, <laughs> aynen öyle. Evet, doğrudur.
Yani kesinlikle zaten özellikle sizin e, işinizde ne lazım?
Kesinlikle.
Bir, yakıt ekonomisi.
Evet, doğrudur.
İki, e, ufak araçlarımız da var bu segmentte, büyük araçlarımız da var. Üç, en önemlisi, şimdi bir personeliniz giriyor işe, diğeri çıkıyor.
Evet.
Herkes aynı aracı aynı ilgiyi vermiyor. Biz neler gördük.
Vermiyor, doğrudur.
E ne oluyor bu sefer?
Doğrudur.
Servis bakım maliyeti artıyor. İşte kaza bela oluyor Allah korusun, gerek parça e, tedariğimiz bulmamız çok fazla.
Kesinlikle. Parça, aynen öyle.
E, bu anlamda dediğim gibi bir sorun cevabını biliyorduk ama sevgili takipçilerimiz de görsün istedik.
Aynen öyle. <laughs> Sağ ol, sağ olun. Evet, gerçekten çok memnunuz biz de.
E, teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Biz de sizden çok memnunuz.
Allah razı olsun.
Tekrardan bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz
Biz de sizden çok memnunuz.
Biz teşekkür ederiz.
sizlere.
Evet, sıra geldi tadıma.
Bir porsiyonda on tane gelen oldukça doyurucu bir e, öğün karşımdaki. İnşallah bitirebilirim hepsini ama belki inşallah ikinciyi yemem. <laughs> Öyle diyelim. E, ayranımız da orijinal. Kısa kesmek istiyorum, yemek istiyorum. Evet, yemeğimizi yedik, sohbetimizi ettik, karnımızı doyurduk. Buradan Özcanlar Köfte Tekirdağ ailesine çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, Haliç Oto kanalından takip etmiş olduğunuz vlogumuz bu kadardı. Buradan tekrardan Soner Bey'e bizi ağırladığı için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Biz de sizleri bekliyoruz her zaman.
Biz de bekleriz. Sağ olun.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Görüşmek
Velhasıl kelam, biz inanılmaz derecede beğendik yediğimiz köfteleri. Şimdi gelelim Selin arkadaşımın bir önceki çektiği video. Evet sevgili takipçilerimiz, Selin Hanım'ın bir önceki çektiği duyuru videosunun altına yorumda bulunmuş olan bir talihli çiftimize Tekirdağ'ın incisi, lezzetli mi lezzetli Özcanlar Köfte Restorant'tan bir çiftimize hediye menümüz var.